Ödemez. Ödemez. Ödemez.
Olmaz mı?
Olmaz.
Olur olur, çok güzel.
Ödemez.
Tamam, başka açalım. Tamam. Hangisini açalım? Açtım. <gasps> Böyle.
Yedi saat. 7 saat sanacağım.
Tamam. Hangi yıldızı açalım? Ay yıldız mı? Ay yıldız açalım. Açtım. Hazır mısın?
Açacağım.
Ne yapacağız şimdi?
Eşat yapacağız.
Eyşanlı ordu yapacağız. Evet.
Güçlüdür.
Evet, bir sürü yıldız.
Kocaman iyidir.
Kocaman ay yıldız.
İyidir. İyidir.
Türk bayrağı.
Türk bayrağı.
Hadi.
Ay
Ay yıldız. Çok güzel değil mi?
Kalkıyor, düşüyor.
Evet. Söyle.
İyidir.
Bağır oğlum.
Ekber. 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 Ekber.
Böyle.